Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf coğrafya ders kitabı sayfa 189'daki konuya başlarken de başlıklı soruları yapacağız arkadaşlar. İşte görüyorsunuz 6 tane resim verilmiş. Aşağıda afetlerle ilgili verilen görsellerden yararlanarak soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. İşte birinci soruda görsel numaralarını istiyor bize. Açıklamalar verilmiş. Dünyanın farklı yerlerinde meydana gelen afetlerle ilgili. İlkini okuyalım. Ne demiş? Endonezya'daki Merapi Dağı yeniden lav püskürtmeye başladı. Meydana gelen patlamada en az 23 kişi hayatını kaybetti. 50'den fazla dağcı da kurtarıldı demiş. Bu ne olacak arkadaşlar? Burada yanardağ zaten gördüğünüz gibi 5 numaralı yer olacak arkadaşlar. İkincisinde Van'ın Bahçesaray ilçesinde 4-5 Şubat 2020 tarihlerinde meydana gelen çığ sonucu 2 kişi hayatını kaybetti demiş. Bakıyoruz çığ olabilecek yer burada 2 numaralı harita arkadaşlar. İkinci yere de 2 yazıyoruz. Üçüncü afet Kahramanmaraş merkezli depremde 53.537 kişi hayatını kaybetti maalesef arkadaşlar. 107.213 kişi de yaralandığı bildirildi demiş. Bu da 1 numaralı resim olacak arkadaşlar. Hindistan'da yaşanan tren kazası, zaten tren kazası demiş, çok da uzatmaya gerek yok. Bu da dördüncü resim olacak arkadaşlar. Dördüncü sıraya dördüncü resmi yazacağız. Beşinci sırada İtalya'da 6 aylık yağmurun 1,5 günde yağması sonucu 20'den fazla nehir taştı, sokaklar göle döndü, yaşanan bu afette 13 kişi hayatını kaybetti demiş. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi sokaklar suya göle döndüğüne göre 6 numara olacak burası da arkadaşlar. Ve son madde Avustralya'nın çeşitli bölgelerinde başlayan orman yangınlarında onlarca ev yandı, çok sayıda kişi bölgeden tahliye edildi demiş. Bu da 3 numaralı resim olacak arkadaşlar. 5, üstten aşağı doğru 5, 2, 1, 4, 6, 3 arkadaşlar. İkinci soruya bakarsak arkadaşlar demiş ki verilen örnek olayları inceleyerek afetlerle ilgili çıkarımlarda bulunuz. Genel bir çıkarım herhalde bu. Şöyle diyebiliriz arkadaşlar buraya. Afetler gerekli tedbirler alınmadığı sürece çok büyük can ve mal kayıplarına yol açabilmektedir. Afetlere karşı insanların bilinçlendirilmesi, altyapıların iyi olması ve planlamalarda afet riski göz ardı edilmemelidir arkadaşlar. İşte altyapıdan kastımız burada sokak göle dönmüş veya tren kazası. Bunlar arkadaşlar önemli. Planlamaları düzgün yapmak lazım. Veya işte yanardağın çok yakınında ev yapmamak lazım demek ki. Ya da çığ olabilecek yerden geçmemek lazım gibi.
Bu şekilde yeterli ikinci soru. Üçüncü soru arkadaşlar. Afete dönüşebilecek tehlikelere yakın çevrenizden örnekler veriniz demiş. Arkadaşlar şimdi bu tabii sizler Türkiye'nin herhangi bir yerinde olabilirsiniz. Çevreniz tabii neresi bilemeyeceğim ama ben sadece şöyle İzmir İstanbul başlığından gideceğim. Siz bunlara yakınsanız kendinize de yorumlayabilirsiniz. Şöyle diyebiliriz. Birçok yerde olduğu gibi İzmir ve İstanbul gibi kalabalık şehirlerde fay hatlarına yakınlık nedeniyle olası bir büyük deprem, buralarda olası bir büyük deprem afete dönüşebilir arkadaşlar. Allah korusun. Yani İzmir, İstanbul gibi, yani illa büyük şehir olması gerekmiyor işte. Kahramanmaraş'ta da oldu. Bir afete dönüştü. Yine bu şekilde yazabilirsiniz. Bir de aşırı yağışlar sonucu sel ve su baskını riski vardır diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yeterli olur diye düşünüyorum. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.